Merhaba herkese, Türk Devrimi. Hani şu modern Türkiye'nin doğuş hikayesi. Hiç düşündünüz mü temellerinde ne var diye? Hadi gelin bu büyük dönüşümün şifrelerini, en temel kavramlarını birlikte çözelim. Herhalde üniversiteye başlayan herkesin aklına takılan o meşhur soruyla başlayalım, değil mi? Yahu bu Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi dersi neden zorunlu? İşte bu sorunun cevabı hem basit bir kanun maddesinde gizli hem de aslında çok daha derin bir görevde. Gelin şimdi önce şu yasal dayanağına, sonra da arkasındaki o büyük amaca bir bakalım.
Her şeyin başlangıcı iki bin beş yüz kırk yedi sayılı Yüksek Öğretim Kanunu. Bu kanun diyor ki, Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi dersi bütün ama bütün yükseköğretim kurumlarında zorunlu olacak. Yani bu öyle tesadüfi bir durum değil, bildiğiniz ulusal bir eğitim politikasının ta kendisi.
Peki güzel, kanun var da amaç ne? İşte kanun bu amacı şöyle açıklıyor: Türk İnkılabı'nın ruhunu ve hedeflerini kavrayarak geliştirecek yeni nesiller yetiştirmek. Vay be, bayağı iddialı bir hedef değil mi? Peki sürekli duyduğumuz bu inkılap ruhu ne demek? Bu hedefler ne? İşte bunları anlamak için önce kelimeleri doğru yerine koymamız lazım.
Evet, bu misyonu tam olarak anlayabilmek için önce bir nevi değişim sözlüğü oluşturmalıyız. Çünkü bakın inkılap, ihtilal, isyan, darbe bu kelimeler kulağa ne kadar benzer gelse de aralarında aslında dağlar kadar fark var. Ve bu farkları bilmeden o dönemi de bugünü de doğru okumamız neredeyse imkansız.
Hadi başlayalım ilk ve en önemli kavramımızla. İnkılap. Arkadaşlar, inkılap dediğimiz şey öyle basit bir değişiklik değil. Bir milletin bütün kurumlarının, yani siyasi, sosyal, askeri ne varsa devletin bizzat kendisi tarafından kökten ve planlı bir şekilde yeniden yapılandırılmasıdır. Bakın burada iki anahtar kelimemiz var, köklü ve planlı. Yani öyle rastgele bir gecede olup biten bir şey değil, bilinçli, tasarlanmış bir dönüşümden söz ediyoruz. Şimdi gelelim tam zıttına, İhtilal. İhtilal, mevcut siyasi düzeni hem de hiçbir kural tanımadan zorla devirmeyi amaçlayan geniş bir halk hareketidir. Bakın aradaki farka dikkat. İnkılap yeni bir şey inşa etmeyi hedeflerken, ihtilalin birinci önceliği mevcut olanı yıkmaktır. Biri yapıcı, diğeri yıkıcı. Peki ya isyan? İsyan, ihtilale göre çok daha küçük ölçekli bir olay. Genellikle toplumun içindeki belli bir grubun çok daha sınırlı hedefler için devlete başkaldırmasıdır. Yani tüm düzeni değiştirelim gibi büyük bir iddiası yoktur. Darbe ise bambaşka bir şey. Buradaki kilit nokta ne biliyor musunuz? Eylemi yapan gücün, devletin kendi içinden çıkması. Mesela ordu gibi. Anayasayı falan hiçe sayarak hükümeti deviriyorlar ve genelde arkalarında geniş bir halk desteği falan da olmuyor.
Ve son olarak en yumuşak değişim biçimi reform, yani eski adıyla ıslahat. Burada amaç sistemi kökten yıkmak falan değil, tam tersi. Zamanla eskiyen, artık işe yaramayan kurumları iyileştirip, tamir edip sistemi daha iyi çalıştırmaktır.
Şimdi bütün bu kelimelerin anlamını cebimize koyduğumuza göre en kritik ayrıma odaklanma zamanı. İnkılap ve ihtilal. Bakın, bu ikisini birbirine karıştırmak Türk devriminin bütün karakterini, bütün ruhunu yanlış anlamamıza sebep olur. O yüzden çok önemli.
Aralarındaki o devasa farkı şöyle bir benzetmeyle anlatabiliriz. Düşünün ki inkılap, bir bahçıvanın toprağa yeni bir fidan dikip ona bakıp büyütmesi gibidir. Yapıcıdır, hedefi gelişmektir, daha ileriye gitmektir. İhtilal ise o bahçedeki eski bir ağacı dinamitle havaya uçurmaktır. Amacı kırmak, parçalamak, yok etmektir. Yani tamamen yıkıcıdır. Biri inşa eder, diğeri yıkar. Fark bu kadar net.
Burada aklımızdan çıkarmamamız gereken çok önemli bir şey daha var. Gerçek bir devrim, yani bir inkılap, öyle tek bir günde olup biten bir olay değildir. Hayır, bu kendine has aşamaları olan, adeta bir D N A'sı olan, planlı, uzun soluklu bir süreçtir.
Her inkılap genelde üç temel aşamadan geçer. Birincisi hazırlık dönemi. Bu fikirlerin piştiği, toplumun zihnen değişime hazırlandığı, altyapının oluşturulduğu dönemdir. Sonra bu fikirleri hayata geçirmek için düğmeye basılan aksiyon yani eylem aşaması gelir. Ve son olarak belki de en zoru yeniden düzenleme aşaması. Yani eski düzenin yerine yepyeni bir sistemin, yeni kurumların inşa edildiği dönem.
Peki, bütün bu teorik bilgileri anladık. Gelelim asıl meseleye. Bu çerçeve Türk devriminde nasıl ete kemiğe büründü? Bu devasa dönüşümün nihai hedefi neydi? O büyük vizyon neydi? Şunu bir netleştirelim. Türk İnkılabı bir yıkım hareketi değildir. Tam tersine küllerinden doğan bir diriliş, bir yenilenme hareketidir. Bu, çökmekte olan bir imparatorluğun enkazı üzerinde Türk milletinin tamamen bilinçli bir şekilde modernleşmeyi seçmesidir.
İşte bu bilinçli seçimin üç tane temel direği vardı. Bir, gücünü padişahtan değil, doğrudan halktan alan, yani milli egemenliğe dayalı yepyeni, modern bir devlet kurmak. İki, bu modern devleti aklın ve bilimin rehberliğinde ilerleyen medeni bir toplumla yaşatmak. Ve üç, bu iki büyük hedefi gerçekleştirmek için milletin rotasını, kaderini kökten değiştirecek kapsamlı bir dönüşüm başlatmak. Hepsi bir bütün. Ve Atatürk bütün bu vizyonu aslında tek bir cümlede muhteşem bir şekilde özetliyor.
Türk milletini layık olduğu çağdaş uygarlık seviyesine ulaştırmak. İşte bütün devrimin pusulası, varılmak istenen son durak budur. Çağdaş uygarlık. Peki ne demek bu? O günün dünyasındaki en ileri bilgiye, en ileri teknolojiye ve toplumsal yapıya erişmek demek.
Ve böylece başladığımız noktaya geri dönmüş oluyoruz. Bu dersin üniversitede neden zorunlu olduğunu şimdi çok daha iyi anlıyoruz sanırım. Peki, bitirirken size de bir soru bırakayım. Bir milletin değişim, devrim, inkılap gibi kavramlara yüklediği anlamlar, o milletin bugününü ve geleceğini sizce nasıl şekillendirmeye devam ediyor? Bence üzerine düşünmeye değer. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.